Görüşlerinize hazırdır Sayın Bakanım. Arz ederim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, günaydın, merhaba. Cümleden hepinizi selamlıyorum. Merhaba. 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 Günaydın arkadaşlar. Merhaba.
İlimiz kültür ve turizmle ilgili 5 dakikalık bir sunumum var, arz edeceğim. Son 5 sene içinde yapılanların bir özetini geçmek istiyorum ilk önce. Tarihi eski hükümet konağı 2007 yılında yanık olan bu bina restore edilerek şu anda bir müze olarak hizmet görüyor. Yine eski cezaevi, mescit ve hamamın restorasyonu 2007'de Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın fonlarıyla restore edildi, tamamlandı. Şu anda hizmette. Hıdırlı Tepesi ilçemizin en güzel seyir alanlarından biri. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın fonlarıyla restore edildi. Şu anda hizmette. Eski Pazar Hadrianopolis Antik Kenti yıllardır kazısı devam ediyor. Önemli eserler gün yüzüne çıktı. Kalkınma Bakanlığı 500 bin TL ödenek gönderdi. Şu anda burayla ilgili bir proje Anıtlar Kurulu'nda geçtiği zaman üstü örtülecek ve turist ve ziyaretçilerin hizmetine sunulacak. Evet, askiya yaklaşık 2900 senelik bir eser. Yaklaşık 7 milyon 880 bin TL ihale edildi ve 6 milyon 920 bin lira ödeneği var hazır şu anda bizde.
Onu gelecek yıl bu tarihlere bitirebiliyor muyuz?
15 ay süresi aşağı yukarı efendim bu aylarda bitiyor.
Yani 8. ayda başlamışsak bu tarihlerde bitmesi lazım.
Evet. Doğrudur efendim.
Tamam.
Belediyelere yaptığımız destekler var efendim. 1 milyon 290 bin TL.
Hı hı.
Proje çizim ve proje uygulama yardımları, özellikle özel şahıslara da yapılan yardımlar yine Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 1 milyon 837 bin TL. İskilyon Mektebi binası, bu yine Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından geçen sene kamulaştırıldı. Bu sene restorasyon çalışmaları başladı.
Buraya bizim Röleve Müdürlüğümüz, Kültür Varlıkları Müdürlüğümüz gidecek değil mi? Bölge Müdürlüğümüz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Yaklaşık 45 adet çeşme yerel imkanlarla ve özel idare kaynaklarıyla restore edilmiştir. Ayrıca 19 adet cami Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından son 5 sene içinde restore edilmiştir.
Safranbolu bizim Dünya Mirası listesinde, Dünya Kültür Mirası listesinde müstesna zenginliklerimizden bir tanesi. Orada önemli sayıda butik otelimiz, işletmemiz var ama belki kapasiteyi biraz daha arttırmamız gerekiyor.
Bölge tabii tarihi sivil mimarlık örnekleri açısından olduğu kadar coğrafi açıdan da son derece güzel. Yenice ormanları gelirken merdivenlerde resimlerini gördüm. Türkiye'nin en güzel, doğanın en müstesna parçalarından şeyleri fotoğraf gibi, evet.
Fotoğraf zannettim onu.
Yağlı boya. Gerçekçi ama
Elle yapmış yani.
birebir, evet. Yağlı boya, yağlı boya.
Elle ancak bu kadar.
Size arkadaşlar gitmeyin.
He?
Hiçbir eğitimi yok.
Bizim aşağıdaki şey mi o?
Evet.
İsmi neydi onun?
Rıza Korkmaz.
Geçen yıl biliyorsunuz Rıza Korkmaz.
Rıza Korkmaz.
He. Dükkanı da ziyaret ettiğimiz arkadaş değil mi? Tamam.
Mehmet Akif Ersoy yılıydı geçen yıl. Bakanlığımızda bir prestij armağan kitabı hazırlamıştı. Ben onu takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Bakan,
Ali Bey.
Sağ olun.
Sayın Bakan lütfen.
Siz bir çalışma istiyorum. İnşallah. Restorasyon nerede yaptınız?
Altındağ Belediyesi'nde yapıyoruz. Üsküdar'da yapıyoruz. Altındağ Belediyesi'nde o Üsküdar cezaevi. Kültür merkezimiz yaklaşık 8.000 metrekare inşaat alanı olan 10.000 metrekareye oturmuş bir inşaat alanı. Yukarıda şu anda inşaat devam etmekte olan kısım A blok kısmı. Bu tarafta B blok kısmı diye geçiyor. A blok kısmında alt katta ofislerimiz, üst katta 120 kişilik bir konferans salonumuz, en üst katta da kütüphanelerimiz mevcut. B blok kısmı, evet, büyük salonumuz da bu kısımda
Büyük salonumuz 420 kişi.
Buraya mı oluyor?
420 kişilik efendim bu kısımda. Diğer tarafta da yine protokol kısmımız var.
Karabük kuruluşunda bir sanayi kentiyken bugün artık bir öğrenci kenti, 22 bin öğrencisi, üniversite öğrencisi, bir kültür şehri, bir tarih şehri Safranbolu'suyla ve bir doğa şehridir. Toplam yüz ölçümünün %69'u ormanlarla kaplıdır ve Türkiye'nin en özel ve güzel ormanlarından bir tanesi Yenice Ormanı Karabük'tedir. Bu kadar zengin ve derin bir şehirde büyük bir ihtiyacımız vardı. O da kültür merkeziydi. Buradaki kültür sanat faaliyetlerinin merkezini oluşturacak, ona can verecek bir merkeze şiddetle ihtiyacımız vardı. Bugün bu hayata geçmiş bulunmaktadır. Ben başta zat halinize Sayın Bakanım, Sayın Meclis Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Kısaca ben bu kültür merkezi hakkında bilgi arz etmek istiyorum. 3 kattan oluşmaktadır. 7900 metrekaredir. 35 araçlık otoparkı vardır. A blokta sergi salonu, müzik odası, bale ve halk salonu, oyunları çalışma salonu ve 5 adet büro vardır. Ayrıca A blok birinci katta çocuk kütüphanesi ve okuma salonu, yetişkin kütüphanesi ve okuma salonu, 3 adet büro.
B blok bodrum katta sanatsal faaliyetlerin ve araç gereçlerin bulunduğu çalışma salonu, seramik çalışma odası, B blok zemin katta fuaye, büyük salon, 421 kişilik her türlü kültür sanat faaliyetinin topluca icra edileceği bir büyük salon ve teras. 15 ayda bitmesi, daha önce biteceğini tahmin ediyoruz. Projenin toplam ihale bedeli 7 milyon 880 bindir. 6.900'ü şu anda bütçemizde, özel idare bütçesinde vardır. Tekrar şükranlarımı arz ediyorum Sayın Bakanım. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın Valimiz, ben de hepinize çok teşekkür ederim. Aslında burada bugün böyle bir tören ben beklemiyordum. Biz Sayın Başkanımın valilikte söylediği gibi temel atmaya niyetlenmiştik. Fakat o günkü koşullar temel atmayı geciktirmememiz için bizim gelmemize imkan vermedi. Bugün inşaatı görmeye geldik. Ben sadece burada teknik bilgi alacağız, hayırlı olsun deyip gideceğiz demiştim ama Vali Bey'e teşekkür ederim. Böyle bir sanki temel atma düzeni varmış gibi bir hazırlık yapmışlar. Vali Bey'in de biraz önce söylediği gibi burada bölgenin bir ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bunu geçen dönem bu dönem Karabük Milletvekili arkadaşlarım çok yakından takip ettiler. Biz de devletin, milletin imkanlarını doğru biçimde kullanmaya çalıştık. Buraya Türkiye'deki projelere, eski projelere bakarak onları tadil ederek yeni bir proje yaptık. Geçmiş yılların projeleri 90'lı yıllarda Türkiye'de Sayın Başkanım çok sayıda kültür merkezinin temeli atılmış. Ben bunlara yüklenici arkadaşlarım kusura bakmasınlar. Millet için değil, müteahhitlik hizmetlerinin gelişmesi için yapılmış projeler gözüyle bakıyorum. Çünkü devasa projeler ama içinde doğru düzgün 300 kişilik bir salon bile yok. Türkiye'de 10 bin metrekare inşaat alanı olan, kapalı alanı olan kültür merkezleri inşaatları vardı eski yıllarda. İçine 250 kişilik, 300 kişilik salonlar konmuş. Halbuki bizim asıl ihtiyacımız halkın tiyatro izleyebileceği, konser izleyebileceği, sanat etkinliklerini izleyebileceği veya güzel bir edebi konferans dinleyebileceği 400-500 kişilik makul salonlar olan kültür merkezleriydi. Şimdi projelerimizi bu çerçevede tadil ediyoruz. Yeni yaptığımız projeleri de zaten bu çerçevede yapmaya çalışıyoruz. Karabük Kültür Merkezi'ni biz hem Karabük'e hem Safranbolu'ya ortaklaşa hizmet verecek olan bir merkez olarak düşündük. Ağustos ayının sonu itibariyle burada yüklenici arkadaşlarıma yer teslimi yaptık. Bakanlığımız yakından takip ediyor. Demin Vali Bey'in söylediği gibi de aşağı yukarı paramız kuruşu kuruşuna şu anda özel idareye depo edilmiş vaziyette. Kaynaklarımız var. Biz müteahhit arkadaşlarım burada tabii hem hızlı çalışacaklar hem de altını çizerek söylüyorum. Eğer bizimle iş yapmaya devam edeceklerse yüksek kaliteli çalışacaklar. Yüksek kalite, hizmette, inşaatta kalite, estetik ve hızlılık, bunların üçü birlikte olacak. Eğer zamanı iyi kullanabilirsek arkadaşlarımız da denetleyecekler. Biz gelecek yıl 2013 yılının inşallah Cumhuriyet Bayramı'na bunu bitirelim.
Cumhuriyet Bayramı'na 29 Ekim'e Karabük Kültür Merkezi'ne kavuşmuş olsun. Bunu sizden istiyorum. Takviminiz ne zaman bitiyor? Esas itibariyle 15 ay. Yıl sonundan 2 ay önce. 2 ay, 2 ay bile değil. Yıl sonuna kalmıyor. 15 ay olduğuna göre Eylül'den Eylül'e 12 ay, Eylül, Ekim, Kasım. İşte Ekim, Kasım, Aralık. Bir ay istiyorum. Bir ay erken alacaksınız. Bunu Cumhuriyet Bayramı'na Allah izin verirse bitireceğiz. Türkiye'de daha erken bitirdiğimiz kültür merkezleri var. Mesela Ordu Kültür Merkezi'ni biz 2 yıldan 1 yıla neredeyse kısalttık. 15 aydan 24 ay yerine 15 ayda bitirdiler ve şu anda Türkiye'nin en güzel kültür merkezlerinden birisi oldu. Ben Karabük Kültür Merkezi'nde gerçekten girişiyle, bütün inşaat kalitesiyle, salon düzeniyle, sahne sofitasıyla, orkestra çukuruyla, akustik düzeniyle mükemmel bir merkez olmasını istiyorum. Çünkü hemen yanı başımızda Safranbolu var. Safranbolu bizim dünya mirasına çıkarmaya çalıştığımız çok önemli bir tarihsel merkezimiz. Karabük ve Safranbolu'nun ortak hizmeti olarak bunu düşünüyoruz. Bunu sizden istiyorum. Allah izin verirse 29 Ekim civarında gelecek yıl kaynağımız hazır olduğuna göre bunu açmak için biz hazırız. Sizden de hızlı, kaliteli ve estetik düzeyi yüksek bir hizmet bekliyorum. Bu sözü aldım sayıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Karabük'ten milletvekili adayı olarak görevlendirilince buraya geldiğimde işte Karabük'te neler yapılıyor, neler yapılması gerekir sorusunu sorduğumda kültür merkezi bizim yatırım programımızda dendi. Peki nereye yapacağız? Henüz yeri bulamadık. Bir yer 100. Yıl Mahallesi'ne tespit etmiştik ama o birazcık işte içeride kalıyor. Yol üstünde bir yer arıyoruz falan dediler ilgililer bana. Peki var mı böyle bir yer? Yok. Parası ayrılmış. 100. Yıl Mahallesi'nde yeri de tespit edilmiş. Sayın Bakanım hatırlayacaksınız, telefonla aradım. O zaman hemen mevcut yere bunun talimatını verelim. Projeyi yeniden gözden geçirelim buyurdunuz. Ve onun üzerine bu süreç başladı. Yani burayla ilgili daha önce verilmiş olan karar hemen anında temel atma adımlarının arkasından gelmesini sağlasaydı belki şimdi büyük ölçüde bu inşaatı da bitirmiş olacaktık. Ama geç de olsa işte büyük bir hızla inşaat ilerliyor. Bundan da memnuniyet duyuyoruz. Karabük deyince akla demir çelik geliyor. Çünkü demir çelik fabrikasıyla Karabük adeta özdeş hale gelmiş. Bunda da hakikat payı var çünkü küçük bir köyken demir çelik sayesinde Karabük bu hale geldi. Ancak demir ve çelik biraz soğuk iki kelime. İnsanın içini ısıtacak bu yöreye yapılması gereken başka hizmetler de var. Bu da kültür ve sanat alanında atacağımız adımlarla gerçekleşebilir. O bakımdan bu kültür merkezi Karabük'ümüze ve Safranbolu'muza önemli katkılarda bulunacaktır. Buna inanıyorum.
Bir toplantı yapacak olsanız, bir konferans vermeyi düşünseniz, bir tiyatro topluluğu gelse burada bir işte sanat icra edecek olsa bunu yaptıracağınız yeriniz yok Karabük'te ve Safranbolu'da. O nedenle bu kültür merkezinin şiddetle ihtiyacı vardı bu yöreye, bu ilimize. Şimdi onun inşaatının başlamış olmasını ve önümüzdeki yıl inşallah Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla 29 Ekim'de hizmete alacak olmamız bizi ayrıca mutluluğa sevk etti. Ben burada çalışan mühendisinden işçisine kadar tüm arkadaşlarımıza, tabii müteahhitimize de kolaylıklar diliyorum. Allah kaza bela vermesin. Bir an önce inşaatın bitmesini diliyorum. Ve Karabük'ümüzün ve Safranbolu'muzun önemli bir ihtiyacını böylece karşılamış olacağız. Kolay gelsin demek için buraya gelmiştik. Temel atmak için değil çünkü geciktik. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı işler diliyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun efendim. Hepinize saygıyla selamlarım. Hem ikisi de kullanıyor. Hem Karabük hem Safranbolu kullanacağı için önemli tabii. Abi hoş geldiniz. Ne haber, iyi misin?
Merhaba.
Şu üstünde durduğumuz alan toprak dolguydu.
Bunun altı nedir?
Mahzen.
Burası projesinde dolgu alanıydı, girilemeyen alan sayılır. Ve projede buranın kazılması ve araştırılması öngörülüyordu. Yani sarf çıkacağını falan düşünüyorduk ama hiçbir şey çıkmadı. Boş toprak dolgu çıktı. Müze denetiminde yapıldı.
Peki altında mahzen depo bir şey olabilecek bir durum var mı?
Biz kullanacağız. Ondan sonra tadilat projesi geliştirdik.
Kullanacağız.
Büroya ilave mekanlar oluşturduk.
Tamam. Daha sonra buraya gideceğiz. Biz defter olanın faine damet olacak. Değil mi?
Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Fazla değil.
Nerede yaptınız minyatür?
Evet, bunlar şimdi bu
Parkı burada mı? Neresi mesela?
Amasya. Evet, Amasya Saat Kulesi.
Şu anda bunlar da çalışmıyor.
Durmuş herhalde. Normalde çalışan saat.
Bunlar da çalışıyor mu? Normalde.
Çorum.
Çorum ha, evet.
Çorum Saat Kulesi.
Şuraya da var. Yurt dışından.
Çocuklar için değil mi?
Evet.
Değil mi? Karşıdaki İzmir herhalde.
O İzmir efendim. O büyük olan Edirne.
İzmir otelde resim çek. Paltoylayız ama İzmir'de değiliz çünkü. <laughs> İzmir'de zannetmeyin bizi. Sadece İzmir'e selam söyleyin. Bakın onların saat kulesini Safranbolu'ya bile dikmiş arkadaşlarımız. Güzel olmuş.
Tüm İzmirlileri Safranbolu'ya davet ediyoruz efendim.
Davet ediyoruz, güzel, evet. Ben her hafta İzmir'e gidiyorum.
Safranbolu'yu bir görmelerine yarar var.
Onlar da ayda bir kere Safranbolu'ya gelsinler.
Saat kulelerine sahip çıksınlar, gelsinler.
Evet. Güzel olmuş Vali Bey.
Evet efendim.
Tebrik ederim, güzel olmuş.
Yurt dışından sadece Mostar, Saraybosna var.
Ha,
Bir tane yurt dışından getirdim.
Saraybosna.
Evet.
Onun arkasındaki hangisi? Samsun.
Samsun.
Bu Edirne.
Bu Edirne efendim. Orijinali bu. Edirne'de de orijinali tam yapılmamış.
800.
Biz resimlerini bulduk, rölevesini çektik. Orijinali bu. Jandarma da buraya çıkıp gidip gelmekte çok güçlük çekiyor. Jandarmaya vereceğimiz yerimiz de var. Yani ilçenin en büyük,
İyi fikir. Jandarma Bakanı'nı tanırım.
en güzel
Beraberce bir uğraşalım. Tamam.
Safranbolu'ya yapılabilecek en büyük hizmet.
Ama bu jandarma şeyde İçişleri Bakanı.
İçişleri Herkesle görüşeceğiz. Ben görüşürüm.
Ben bunu alıyorum, başkanımı takip edeceğim.
Tamam. Evet. Muhteşem bir tepe. Tepenin yarısı jandarmanın, yarısı Kültür Bakanlığı.
Devam edeceksiniz.
Tabii efendim, o zaman yarısı
Var mı orada restore edilecek tarihi şey yapı var
O zaman burası tabii vardır.
muhteşem.
mı yok mu?
Tabii.
Tabii var efendim orada çok.
Bütün bu tepe o zaman kültüre açılmış olacak.
Kültürün olacak.
Tabii çok güzel.
Şöyle
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz Vali Bey.
Vali Bey
Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
Tamam. Apple 2'den başladık. 1978'e kadar gittik. Daha öncesi var ama Türkiye'de.
Commodore 64'ler var ya esas.
Oraya daha
Var, Commodore bulursunuz çocuklarda. Bizim evin deposunda ben size bulursam bir tane göndereyim.
gerçekten çok memnun oluruz.
Commodore 64 tabii. Bizim eve ilk gelen odur. 1980'li yıllarda.
Bu onlar eski efendim.
Ha?
Şunlar.
Kaç o?
78.
Öyle mi?
Tabii.
Ne demek ya ADSL?
Görüntüyü aldım da kameraları bırakacağım.
Gibi gibi, evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Hanımefendiler işleticileri.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Burayı işletmeler güzel olmuş.
Baharda yapalım onu işte. Banyonun tanıtımını yapalım.
Gel lan gel gel. Can görünüyor. Gel sen git lan.
Sallanmazsa.
Evet, biraz lazım. Az sallanması lazım.
Mehmet abi yazın buraya geliyoruz ona göre.
Emre, o taraftan alıyoruz abi.
Baharda buraya geliyoruz. Şu sarı çiçeği de çıkacağız.
Abi oradan alma.
En son geldiğinde
Tamam.
Efendim 42 dedim de biraz daha büyük yapmaları gerekiyor. Öyle mi?
Ben de aradım dün akşam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Karabük merkezden başlayarak kapsamlı bir gezi yaptık Karabük ve Safranbolu'da. Sayın Genel Başkan Yardımcımızla birlikte milletvekilimiz, Kalkınma Bakan Yardımcımız, valimiz, kaymakamlarımız, il başkanımız, belediye başkanımız hep birlikte. Son derece hem keyifli hem yararlı bir gezi oldu.
Karabük Kültür Merkezimizi sabahtan da söylemiştim. İnşallah bir yıl içinde en kaliteli biçimde bitirmeye ve bölgenin kültürüne altyapı açısından armağan etmeye çalışacağız. Safranbolu bildiğim ve daha önce defaatle geldiğim bir yer ama buradaki yeni çalışmaları, yeni gelişmeleri görmekten çok mutlu oldum. Paçacıoğlu Konağı'nı bugün gördüm ilk defa. Geçen yıl restorasyon ödülü almış olan bir çalışma. Evet. Gerçekten son derece mükemmel yeni bir konaklama merkezi, butik. Yeni bir konaklama merkezi daha kazanmış Safranbolu. Safranbolu'da, Karabük'ün genelinde, özellikle Safranbolu'da tarihi altyapıyı olduğu kadar doğa ile ilgili mekanları, merkezleri de kalkındırmak için elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. En çok sevindiğim de bugün burayı görmek oldu. Bunun için Vali Bey başta olmak üzere emek veren herkese çok teşekkür ederim. Çünkü Safranbolu, Batı Karadeniz sadece sivil mimarlık örneklerinden ibaret değil. Safranbolu deyince biz hep o eski sivil mimarlık örneklerini, geleneksel Anadolu mimarisini görüyoruz. Bu tabii bizim övüncümüz, dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Ama bu coğrafya doğa açısından da çok zengin bir coğrafya. Bu kanyon son derece doğal görüntüsü itibariyle etkileyici bir kanyon. Burada yapılmış olan bu düzenleme çok akılcı ve çok başarılı bir proje olmuş. Bunun için tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Kristal Teras deniliyor ismine. Bunu şimdi Yatırım İşletmeler Genel Müdürümüz olmak üzere bakanlığımdan arkadaşlar buradalar. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin tanıtım broşürlerinde değerlendirmeye çalışacağız. Ankara'ya burası 1,5 saat, 2 saat mesafesinde bir alan. Safranbolu sivil mimarlık örneği güzel yapılarının yanı sıra kanyonu, doğası, sofra zenginliği, bölgedeki başka merkezleriyle birlikte Ankara ve İstanbul arasında önce Türkiye'nin sonra dünyanın daha fazla duyacağı, bileceği bir merkez haline gelecektir umudundayım. Bu konuda hep birlikte Sayın Başkanımız, milletvekillerimiz, arkadaşlarımız, kamu, özel hep birlikte çalışacağız. Ben bugün burada gördüklerimden doğrusu çok mutlu oldum. Gezi boyunca birlikte olduğum arkadaşlarıma, Sayın Başkanımız başta olmak üzere Bakan Yardımcımız, milletvekilimiz, kamunun ve özelin temsilcisi arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. İnşallah baharda tekrar güzel bir vesileyle bir arada oluruz.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, Safranbolu Eski Çarşı'da restorasyon çalışmaları tüm hızla devam ediyor. 1 milyon turist hedefi var. Kültür Bakanlığı, Turizm Bakanlığı Safranbolu Belediyesi'ne destekte bulunacak mı bununla ilgili olarak?
Zaten bulunuyoruz herhalde. Öyle mi başkanım?
Kesinlikle.
Daha da fazla bulunacağız elbette. Biz kamu kaynaklarını en iyi biçimde yerinde kullanmaya çalışıyoruz. Ve bunun iyi sonuçlarını hep beraber görmeye başladık. Son 10 yılda Türkiye'ye gelen turist sayısı 2 katından fazla arttı. 2002 sonunda, 2003'te Türkiye'ye gelen ziyaretçi 13 milyon seviyesindeydi. 13 milyonun biraz üzerindeydi. Geçen yıl 31 milyonun üzerindeydi. Bu yıl da 32 milyona doğru gidiyoruz. Yani iki katından fazla arttı. Gelirimiz de, turizmden elde ettiğimiz gelirimiz de 10 milyar doların biraz üzerindeydi. Şimdi 25 milyar dolar eşiğinde bir rakam. Bu bize az geliyor. Hem gelenlerin sayısını hem de elde ettiğimiz geliri daha fazla arttırmaya çalışıyoruz. Turizmin bir de şöyle önemli bir tarafı var. İstihdam açısından son derece yüksek bir potansiyel. Özellikle genç insanların çalışması için çok uygun bir alan turizm. Ve turizmde çalışan insanlar başka insanlarla, başka toplumlarla tanıştıkları için kendilerini geliştirme, bölgeleriyle birlikte kendilerini geliştirme şansı buluyorlar. O yüzden turizm dünyayı dönüştüren bir sektör. Bizim genç, Türkiye nüfusu çok genç olduğu için bizim nüfusumuza çok uygun bir sektör. Hep birlikte bu alanı geliştirmek için çalışıyoruz. Ve Türkiye'nin her yerinde de gerçekten çok müthiş bir ilgi ve potansiyel gelişmeye başladı. Bunun için emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.